Dayı ne zaman?
Ben de ona bakıyorum.
Benim vaktim kalmadı dayı. Gücüm de kalmadı. Rol yapacak halim de kalmadı, sabrım da kalmadı dayı. Ne zaman?
Sen ne zaman gelebilirsin yanıma?
Ben seni arayayım.
Aferin lan doktor. Bir işe yaradın bak.
Ezel Bey deli bu adam.
Demek ki kendine gelmiş. Nasıl geçti ameliyat?
Ali Bey'e de onu anlatmaya çalışıyorum.
Salak. Çıkaramamış kurşunu.
Abdominal aortun tam yanında duruyor. Damar cerrahı gerekebilir. Buradaki imkanlarla
Sonuç?
He bak gördün mü? Aynı kafadayız. Sonuç ne? Kıçımın doktoru.
kanamayı durdurduk şimdilik. Ama kapsamlı bir ameliyat lazım. Kanama tekrar başlarsa hasta şoka girecek. Hayati tehlike söz konusu. Ben de dedim başka bir hastaneye götürsek.
Başka hastane falan.
Olmaz.
O zaman beyefendi de izin verecek ki biz de ameliyat edelim. Tutturdu sizi görecek.
Ne kadar zamanımız var?
Zamanımız yok Ezel Bey. Kanama her an başlayabilir.
Dışarı çıkar mısınız lütfen? Ameliyat olmazsan öleceksin.
Zamanıdır be kardeşim. Geç bile kaldım. Affettiğini söyle.
Sonra?
Sonra o yat var ya, senin o yat. Güzel yat ha. Aferin lan Ömer. O yata bindir beni. Denizin tam ortasına bırak. Nasıl?
Saçma.
Ömer. Harbiden sensin değil mi lan?
Görmüyor musun? Ömer'e ait bir şey görmüyor musun?
Affettiğini söyle. Sonra koy ver beni. Son bir iyilik yap. Son bir Ömerlik yap. Sonra salıver beni. Ha?
Affedeyim mi istiyorsun? Söyle o zaman. Niye yaptın Ali? Hı? Niye yaptın?
Boş ver. Boş ver. Senin yaşadığını öğrendim ya.
Bugün mis gibi bir gün. Bugün var ya, tam ölünecek gün. Hadi git. Hadi git Ömer. Haklısın. Ne affedeceksin lan? Hadi git. En doğrusunu yapıyorsun. Hak ettik. Biri gitti. İkisi kaldı. Hadi oğlum hadi, hadi, hadi merak etme. Doğrusu bu. Hadi lan. Ha. Kimseye söyleme ha Ömer. Böyle gittiğimi. De ki 50 adamla savaşıyormuş. De. Ömer'i kurtarmak için atlamış de hepsinin arasına. Ha. Güzel bir hikaye salla millete. Anlaştık mı Ömer? Anlaştık mı?
O kadar kolay değil Kerpeten abi. O kadar kolay değil.